De başta dememiştim. Arka taraftaki hatta burayı, burayı ve burayı ve burayı videolarını daha önce çekmiştim ama silmek zorunda kalmıştım. Çünkü arkadan hep sesler geliyordu. O zaman şimdi bütün topraklarımızı alalım. Vallahi deve yavrusu gibi maşallah harikaydık ha. Üç erkek. Şimdi biz savaşımıza dönelim de. Onun reklam izlemeyeceğim bu sefer. Bana ne? İzlemeyeceğiz değil mi arkadaşlar? Erken başlamak için. Erken hızlı olmak iyidir. Sen arkadaşımı değil mi? Brawl Stars'taki boss ile buradaki Raccoon boss kardeş mi acaba? Merak etmeyin. Oyunun videosunu da çekeceğim. Artık macera şehrindeyiz. Macera, macera. Buradan bizim sınıftakilere söylüyorum. Karakterim yirmi dört. Ben yeter ki bölüm dört oldum. Bu arada Agu Guba gu Guba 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 guba. Kutu açmaktan kurtulabildik. Uy. El Primo. Artık ben El Primo'yu sevmiyorum arkadaşlar. Ben artık yeni aldığım karakter sekiz bit'i seviyorum. Siz hangi karakteri seviyorsanız yorumlara. Gırayı da almıştım ha. Gırayla da maç yapacağım. Aa. Reklam istemeden girdik. Videoda olduğumu unutmuşum.
Vay, Star Maker gerçekten çok iyi. Star Maker uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Burada popüler olan, yeni olan bütün şarkıları bulabilirsiniz.
Ben arabanın üzerindeyim.
Buradan herhangi bir şarkı seçiyoruz öncelikle.
Düt düt. Düt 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 düt.
İsterseniz insanlarla düet yapabilirsiniz, canlı yayın yapabilirsiniz. Ben seni dert etmeleri seçtim.
Arkadaşlar ben bütün videolarımı hep dışarıda çekiyorum.
Kırmızı olanları söylüyoruz arkadaşlar.
Ama bu sefer evde çektim.
Şarkıyı söyledikten sonra uygulama bize puan veriyor. Hepinizi benimle düete bekliyorum arkadaşlar.
Hatta aslında ben evde bile değilim. Anneannemin evindeyim. Eee Primo. Şu yüksek şeyi yüksek seviyorum ha. Herkes öldürebiliyor. Lan az, az, az önce küfürlü şey değil miydi o? Agu, gugu gaga.
Bir tane altın için buna değdi mi ya? Vallahi ee, kardeşlerim, yoruma en sevdiğiniz futbolcuyu yazın. En sevdiğiniz Brawl Stars karakterini de yazın. En çok sevilene göre oylama yapacağım. Vallahi kış şehrine geri dönemem. Buradaki tepeler birazcık zor. Ha. O zor yerleri seviyorum. Mbappe. E Primo. Oha yani ben bunu nasıl yaptım? Google Gaga. Tekrar reklam izlemek zorundayız. Kaptanları öldü. Gitti kaptan oldu adam ya. Heya. Heya. Baba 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 baba. Vallahi ölecekler ha. İsrailler daha fazla. Ben daha önce bu oyunu oynamıştım. Hiç yenilmiyordum vallahi. Abi cıbır yer. Bizim sınıftaki bazı can tutanlara sözüm var. Abur cubur yiyeceğim. İçin tutsunlar. Ayrıca zaten sınıfıma sınıfımda yani gelen bir kız var, tamam mı? Ben, ben onunla rakip oldum. Sonrasında birazcık sıkıntımız oldu. Kanalımı kurdum. İsmini söyledim. Tamam mı? Sonrasında ismimi, ismini yeniledim. İşte bu. Sonrasında da söylemekte söylemek istemiyorum. En yakın arkadaşım Cemal'e ve Çınar'a söyledim. Ama YouTube kanalımı bulamıyorlar işte. El Primo. Reklamın dibinde ben dalmışım. Bütün seklerin dibinde. Oha yani bir sürü elmas toplamışız. seksen bir kişi orta. seksen iki, seksen üç, seksen dört. Ben de karakterim yirmi dört. El Primo. Lan Buster gibi ses çıkardı. Bakın Buster gibi. Vallahi burada hızlı geldik. Kim olmalı için Dabidi. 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 Burada bir sürü kişi var. yirmi kişi.
doksan dört kişi Mbappe. Verdik şimdi bir yere çarptığımız olmadı şimdi. Wiggy wiggy wiggy. Bom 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 bom. Sigar bom bom bom. Gombili gombili. Burada bir kişi var. Çok çabuk gideriz. iki, üç, dört. Ha, öldük. Biz sekiz tane rakun öldürmüşüz. Güzel oyunmuş. Ama vallahi her işin bir zorluğu var. Mesela ben Mobizen'i indirmeseydim sizinle konuşamazdım. Oyunlar oynayamazdım. Tamam yani. Arı gidom kostümümü, arı kostümümü belli değil ya. Ay vıgı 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 gıvı gıvı. Beş gün kalmış. Brawl Pass sonunda yılın yılın iki gün sonrasına geliyor arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'a geçelim. Oyunun şablonu niye böyle olmuş? Zaten daha yeni değişmişti, neden hemen değişti? İşte bugün ilk Rico ile oynayacağız. Sonra da Gray ile oynayacağız. Lola geldi arkadaşlar. Vallahi Lola'yı seviyorum ha. Ve ben bu akşam Volkanlara gideceğim. İnşallah videomu izler Volkan. Ziya abimle sonrasında Sinirli Kaya izleyeceğiz. Biz de filmi izleyeceğiz ve kendi videolarını izleyeceğiz galiba. Ama en heyecanlısı da Portekiz'e savaş ediyor. En sevdiğimiz oyunlar bunlar vallahi bizim.
Ama Sinirli Kaya'yı anlamadım valla. Sinirli Kaya diye bir şey yoktu da Volkan bulmuş. Lola'yı niye izliyoruz ya biz? Lola sanki çok güzel oynuyor da. Biz de güzel oynayalım hadi arkadaşlar, hadi hadi hadi. Sen kimsin bize saldırıyorsun? Mbappe. Mbappe, Mbappe, Messi, Neymar. Engel, Engel, Gade. Orada ölün vallahi, ölün ölün. Bana saldıramıyorsunuz ki. Ha ha ha, bana saldıramazsın. Luigi. Goku. Mario ile Sonic'in düşmanı. Ama söyleyeyim vallahi Mario serisi daha iyi. Ben Mario serisini daha çok seviyorum. Siz Sonic'i mi seviyorsunuz? Goku'nun serisini mi? Yoksa Mario serisini mi? Yorumlara bekliyorum. Ben geçen video çekmiyordum. İşte o zaman ne oldu biliyor musunuz? Ben Lola gördüm, Lola'yı öldürdüm. Ama vallahi bu ışınlan ne zaman çıktı anlamadım. Öfkelenme olayında gelmez daha vallahi. Galiba oyun güncelledikten sonra çıktı. Vallahi Jackie ile de oynayacağız arkadaşlar. Darlin'le bir savaş bile yapamamıştık. Onunla da yaparız umarım. Gugu Gaga. El Primo. Yardıma geldim sana El Primo. Bir arkadaşım ölmüş. Sadece ben kalmışım. Bomboro bo boro boro bo boro bo. Lan bir arkadaşım gelsin. Geldi, Lola geldi. Her sekiz canı kaldı robotun. İnşallah birazdan Lola Lola'yla Luigi onu öldürür. Benim ismim benim ismim karakter bulmacasında. Üç arkadaşım öldü. Gitti. Edgar.
Kanka ölme. Arkadaşım El Primo yazık sana. Keşke normal bir hamster olsaydı. Goku. Tekrar söyleyeyim ha. Darryl serisini, Sonic serisini, Goku serisini. Size hangi seri istediğiniz seriyi söyleyin. Ama yeter ki kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir arkadaşım benim. Google da neyse çocuk çocuk kardeşlerim ya. Hadi Google da çok acıkıcı. Ama Google sadece takım arkadaşım. Alacağım var minnacık. Fakir gibi. Şu anda yenilmek istemiyorum yani zaten ben video çekiyorum, boşuna beklemiyorum değil mi? Ben öldüreni öldürürüm. Kardeşim benim. Zaten diğer videolarda da söylemiştim, ben öldürenleri öldürürüm diye. Öldürdü. Salaklar kazandı. Bir dakika. Karotel hırsızları değil çift hesaplaşma. Rico'yla tekrar yapacağım. Sonrasında gideceğim. Sonrasında Gray ile oynayacağız arkadaşlar. Bitireceğim ne? Cumba cumba. Arkadaşımız diyemez. Cumba cumba dedim diye mi geldi? <laughs> Zaten anlamıştım ben de. Zaten kendine üzülüyorum yani. Kulede. Ya lan ne acı kutular gitti. Hala mı kutu kostümü giymemişsin? Aa. Colette'yi öldürdük. Colette bye bye. Seni aldığımda görüşürüz. Bir dahakinde inşallah kutular geri gelir. Neydi senden daha telefonda Brawl Stars'ta da var. Skype'da da anneannem var. Anneannem Benim telefonumda var. Arkadaşım öldü. Arkadaşım. Arkadaşım ölürse arkadaşım ölürse. Go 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 go. Olamaz. Şimdi Gray'ı alalım arkadaşlar. Gray. Sessiz karakter hiç konuşmayı sevmiyormuş. Keşke konuşsa. Ben bunu seslendireceğim. Siz de bendenseniz yorumlara seslenim yazın. Have first me to reach aklını alırız. Telefon sesi çaldı yani. Yani şu anda bilmiyorum. Lütfen ben seni tekrar Onun sesini Oku. O yüzden.
Değil mi? Kazanırsak Jackie'yle oynayacağım. Kazandık. Şimdi Jackie'yi alalım arkadaşlar. Jackie. Sonra da sekiz B T ile oynayacağız ve videomuz bitecek.
Haydar. Boğazını zorluyorum, boğazını.
Geri kalanını saldıracağız. Mutluyuz. İyi ki doğdun. Ya videomuz vardı. Volkan'la. Acaba ondan dolayı mı diyorum bu mutluyuz yazdım ya. Emmi. Emmi. Emmi, emmi, emmi. Mutluyuz. Goodbye. <laughs> Bulup bup bup bup. Akuluş bulup bup bup. Akuluş bulup bup bup. Akuluş, akuluş. Akkalaş öldü. Vallahi bir savaş daha yapalım. Eğer kaybedersek Jackie kötü. Zaten ben az önce Rico'ya kötü puan vermedim. Buna da vermem. Vallahi hareket yaptıklarımıza size puan verin. Tamam mı? bir üzerinden bir, bir, iki üzerinden iki, beş, beş üzerinden beş, on üzerinden on, patates üzerinden patates. İşte bir şeyler yapın işte. yüz üzerinden dokuz yüz verebilirsiniz ya onu. Go go gaga go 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 go. Nop'tayız arkadaşlar. Nop nop nop. Nop'u başarırsak nop diyeceğiz. Nop'u başarırsak. Bu mantısı da öldürdüğümüze göre bunda da başarılıyız yani. Ne? Biz öldürdük Mateus'u, siz öldürmediniz. Ben öldürdüm. Zaten buna iyi puan verdik. Sırada
Alt çalışıyor ama. Buhar yapıyor bak.
Şşş.
Sen de gidelim. Senin arkadaşını bekleme. Go. Bir daha yapacağız savaşı. Bunda tecrübe yok. Tekrar yapacağız. Tekrar tekrar. Beşinciyiz ya. Birinci olacağız biz. İndireceğiz biz bu beşinci olmayı. Benim ilk sınavımda otuz aldığım gibi. Frank geldiyse benim de geldi. Zaten yavaş yavaş gitsek de antal antal gidiyoruz zaten. Bizim öldürmüş. Biz öldürmüş. F C Bayern. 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 Bayern Münih. Arkada başka birisi arkadaşımı öldürmeye çalışıyor. Hemen öldürün, tamam mı? Hemen öldürün. Hemen, hemen. Yeter. Ya üçüncüyüz. Na. Arkadaşlar videomuz bitti. İyi akşamlar.